Haziran ayında nikah masasına oturan Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu çifti bebek bekliyor. Çeşmioğlu'nun son çektirdiği bir fotoğrafta ise belirginleşen göbeği dikkat çekti. Ve bebeğinin cinsiyeti ve kaç aylık olduğu da ortaya çıktı. Ünlü oyuncu Taner Ölmez ise eşine doğum hediyesi aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mucize Doktor dizisiyle yıldızı parlayan Taner Ölmez ile uzun süredir aşk yaşadığı meslektaşı Ece Çeşmioğlu, 29 Haziran'da sade bir törenle evlendi. Hürriyet'ten İsmail Bayrak'ın haberine göre geçtiğimiz Haziran ayında düzenlenen sade bir törenle evlenen oyuncu Taner Ölmez, eşi Ece Çeşmioğlu'na dünyaya gelecek bebekleri için doğum hediyesini şimdiden aldı. Baba olma heyecanı yaşayan ünlü oyuncu 5 aylık hamile olan eşine 400.000 TL değerinde spor bir araba satın aldı. Mutlu çiftin bebek heyecanı, paylaştıkları bu fotoğrafla ortaya çıkmıştı. Ünlü çiftin bir kızı olacağı da öğrenildi. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.